Affedersin. Abla, doğum günüm ve Archana'nın evliliği bozulduğu için bana pasta yedirir misin? Al. Teşekkür ederim.
Vi, Vi, Vinod?
Vinod. Aa, iyi ki geldin oğlum. Aa, biz de seni davet etmeyi düşünmüştük ama...
Sen kardeşimin evliliği bozuldu diye mutlu mu oldun?
Hayır Vinod. Sen bizi yanlış anlamışsın.
Öyleyse doğrusu ne? Anlat madem. Az önce söylediğiniz sözler ne anlama geliyordu? Hepsini anlat bakalım. Ben bunca zamandır kara kara Archana'ya kim düşman olabilir diye düşünürken, o kimseyi incitmez diye düşünürken, şimdi buraya gelince onun düşmanı kimmiş anladım.
Sen bizi yanlış anladın aslında.
Hayır, bugün bütün yanlış anlaşılmalar netleşti. Acit, senin düğünün senin kendi hataların yüzünden bozuldu oğlum. Bunun için benim kardeşimi suçlama. Sen de o gün gelip özür diledin. Benim annem de, kardeşim de hiç düşünmeden seni affettiler. Bunun karşılığı bu muydu? Biri gelip bana böyle şeyler yapacağını söyleseydi hayatta inanmazdım. Acit, senin de bir kız kardeşin var. Buna rağmen nasıl oluyor da bir başkasının kız kardeşinin onuruyla oynuyorsun? Doğru söyle. Bütün o oyunları sen tezgahladın. Archana'dan intikam almaya çalışan kişi sensin. Acit, bu yaptığın için seni asla affetmeyeceğim. Hatta senin Mancur'un kardeşi olman bile seni kurtarmayacak.
Vinod!
Seni polise teslim edeceğim.
Yeter! Kes! Saçmalamayı kes artık. Kardeşinden ölesiye nefret ettiğim doğru. Nasıl etmeyeyim ki? O, o benim evliliğimi bozdu. Benim kariyerimi mahvetti. Doğal olarak onun evliliği bozulunca da mutlu oldum. Onun evliliğini benim bozduğumu düşünmen ve beni bununla suçlaman gerçekten çok yanlış. Saçmalık bu.
Olamaz. Böyle konuşursam ablamın evliliği bozulacak. Vinod, doğru, haklısın. Ben gerçekten de Archana'nın evliliği bozulsun istedim. Ama onun evliliğini bozacak, aralarını açacak hiçbir şey yapmadım.
Yalan söylüyorsun. Bunları sırf ablanın evliliğini kurtarmak için söylüyorsun. Bir şey kesin. Senden başka hiç kimse Archana'nın evliliğini bozmak istemedi.
Ben hiçbir şey yapmadım. Evliliğini ben bozmadım, yapmadım. Onun evliliğini bozmama ne gerek var Vinod? Evliliği zaten bozulacaktı. Bir sürü aday gelip sonra onunla evlenmek istemedi. Neden daha önce evlenmedi? Hadi Vinod. Bak, yapacak hiçbir şey yok. Senin kardeşinin evliliği bozuldu. Çünkü senin kardeşinin karakteri...
Sus! Kapa çeneni Acit. Kapa çeneni. Eğer benim kardeşime tek kelime etmeye kalkarsan... Acit, ben istersem her şeyi yaparım. Her şeyi söylerim. Ve ne yapmak istiyorsam onu da açıkça söylerim. Ama ben böyle bir şey yapmam. Çünkü bunu bir daha yaparsam sen de utanmadan benim kardeşimi misafirlerine rezil edersin. Ben buna izin vermem. Buna asla izin vermem. Ne oldu Mancu? Haksız mıyım? Mancu, bu insanlar mutlu. Çünkü kardeşimin evliliği bozuldu. Belki sen de. Sonuçta sen de bize yalan söyleyip buraya kutlamaya geldin.
Hayır Vinod.
Mancu, bu evde benim ailemden kimseye yer olmadığını biliyorum ama ben... ailenin bir parçası olduğumu düşünmüştüm ama bugün öyle olmadığını anladım.
Hayır Vinod.
Neden Mancu? Benim ailem size ne yaptı? Sen haklıymışsın. Ben anlamamışım. Ne seni, ne de aileni. Mancu, sana olan güvenimi sarstın. Ve bunun da cezasını çekeceksin. Acit, kardeşimin acısına sevinmiştin değil mi? Şimdi dinle. Ben de bugün senin ablanı terk ediyorum. Böylece sen de kardeşinin ailesinin evinde yaşaması ne demekmiş anlarsın belki.
Vinod! Vinod! Vinod!
Hayır Manju.
Anne gidiyor.
Ona yalvarmana hiç gerek yok. O seni herkesin önünde terk etti. Senin onun eşi, çocuğunun annesi olduğunu düşünmedi bile. Eğer şimdi onun peşinden gidersen sakın bir daha bizim desteğimizi bekleme. Heh.
Anne!
Ağlamayı kes. Ağlamana hiç değmeyecek bir adam için ağlayıp durma. Söyle bakalım aşkınıza ne oldu? Vinod seni çok seviyordu. Siz birbiriniz olmadan yaşayamazdınız. Bu yüzden de benim sözüme karşı gelip o adamla evlendin. Peki şimdi ne oldu? Ha? Ne oldu aşkınıza? Eğer Vinod seni gerçekten seviyor olsaydı seni terk etmekten bahsetmezdi bile. Bir an, bir an durup seni ve kızınız olduğunu düşünürdü. Biz yabancıyız. O yüzden ondan bize iyi davranmasını beklemiyoruz. Ama sen, sen onun karısısın. Senin onurunu, duygularını düşünmüyorsa buna sevgi denir mi? Seni çok mutlu edeceğinden öyle emindin ki. İşte, işte seni böyle mutlu ediyor. Yeter. Sıkıldım artık. Çok sıkıldım. Vinod bu kapıya gelip senin onu affetmen için sana yalvarmadığı sürece sen o eve geri dönmeyeceksin.
Anne.
Kızım, senin hiç gururun yok mu?
Evet anne. Benim gururum var. Ama anne bunca zamandır bir kere bile yuvamın yıkılacağını düşünmedim. Anne o gerçekten çok iyi biri. Ve ona saygı duyuyorum. Anne, o evde yaşamayı sevmiyorum ama ama Vinod'a karşı, ona karşı hiçbir kötü düşüncem yok.
Manju, ben sana onun hakkında kötü düşün demiyorum. Ama şunu anlamalısın. Senin kocan yanında sen olmadan ailesiyle birlikte yaşayabiliyor. Seni sandığın kadar çok önemsemiyor. Kocanın seni mutlu etmesini istiyorsan onun ailesiyle olan bağını koparmalısın. Sen bu Vinod yüzünden gelip kendi kardeşini tokatladın. İşte karşılığında aldığın şey de bu. Ne istersen de Manju. Ama o ev asla senin evin olmayacak. Kayınvaliden ve Archana orada olduğu sürece bu mümkün değil. Sen her zaman üvey evlat muamelesi göreceksin.
Sen bu evin kızısın. Ailemizin bir parçasısın. Senin kendinden ödün vermen beni çok üzüyor. Ben senin annenim. Benim için önemli olan senin mutluluğun. Senin mutluluğun için ne gerekiyorsa yaparım. Beni iyi dinle. Artık o aileyi düşünmeyi bırak ve kendini düşünmeye başla. Sadece kendini. Sen bu Vinod yüzünden gelip kendi kardeşini tokatladın. İşte karşılığında aldığın şey de bu. Ne istersen de Mancu. Ama o ev asla senin evin olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.